Şimdi Kanal İstanbul tartışmaları devam ediyor. Biliyorsunuz Kanal İstanbul yapılacaktı, yapılmayacaktı. Hükümet vazgeçti, vazgeçmedi. Hızır idi, Yunus idi tartışmaları devam ederken Sazlıdere'de başlayan hani bu Sinpaş projesi, işte dediler ki burası fakirler için tırnak içinde yapılıyor. Yani imkanı olmayıp da ev almak isteyenler için sosyal konut gibi. Sonra C H P'liler dedi ki kardeşim madem öyle niye o zaman Arap televizyonlarında lüks konut diye reklamını yapıyorsunuz? O yüzden tam bunun cevabını bilmiyorum. Bir öyle diyorlar bir böyle diyorlar meselesi. Sonra çıktı Ahmet Hakan yazdı. Dedi ki ya ben bu C H P'yi anlamıyorum. Yani iktidar bile vazgeçmişken Kanal İstanbul'dan e, C H P'lilerin bu ne takıntı diye. Bu dün akşam önce Şamil Tayyar'dan bir şey geldi. Hayır dedi, yok dedi, olur mu öyle bir şey dedi. Kimseye de vazgeçmedi
Ya şöyle, e, Sayın Bakan e, Kanal İstanbul projesinden vazgeçildiğini falan söylemiyor. Öyle bir şey yok ya, onu nereden çıkardınız bilmiyorum. Yani hükümet de Sayın Cumhurbaşkanımız da bu projeden vazgeçmiş falan değil.
Hayır, öyle bir projemiz, şey planımız yok diyor.
Buradaki mesele şu. Yani Kanal İstanbul projesi kapsamında Arnavutköy'de yapılan yirmi dört bin TOKİ konutunun e, bu projenin bir parçası olmadığı söyleniyor. Yani biz e, sosyal konutlar inşa ediyoruz. E, bu da Arnavutköy sınırları içerisinde. E, dolayısıyla hani bu Kanal İstanbul'u e, yani o TOKİ konutlarının Kanal İstanbul'la ilişkilendirilmesine itiraz ediyor. Yoksa hükümet Kanal İstanbul'la ilgili e, projeden vazgeçmiş değil. Ancak vazgeçmemekle birlikte şu aşamada bu bağlamda yapılan bir iş de yok.
Ama
diyor. Sonra zaten tam olarak da bunu doğrulayan yorum şeyden geldi, Ulaştırma Bakanı'ndan geldi.
İstanbul'la ilgili olacak. Çevre Bakanı gündemimizde yok dedi ama Şubat ayında sizin e, Sayın Cumhurbaşkanı bir sunum yaptığınız görüntülerini paylaşmıştı C H P lideri. Kanal İstanbul yapılmayacak mı? Şayet yapılacaksa Ekrem İmamoğlu'nun da bir önerisi oldu. İstanbullulara referandumla sorulsun dedi. Tartışma için ne dersiniz?
Şimdi öncelikle ben şunu ifade etmek isterim. Tabii ilgili kurumlarımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız başta olmak üzere ve değerli bakanımız başta olmak üzere biz ilgili kurumlarla beraber bu süreci istişare ediyoruz ve buna göre de zaman zaman kamuoyuna belli açıklamalarda bulunuyoruz. Biz tabii Cumhurbaşkanımızla ziyaret ettik. Ziyaret ettiğimiz yer Başakşehir Nakkaş Otoyol Projesi'nin Kanal İstanbul üzerindeki önemli bir yapısıdır. O altta Kanal İstanbul yapılacakmış gibi projelendirilmiş ve inşaatına da devam ediyoruz. Biz Kanal İstanbul'un yapılmasıyla ilgili çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Çok net bir irademiz var. Kanal İstanbul'u biz kesinlikle yapacağız. Yalnız Kanal İstanbul'u ne zaman yapacağız, ne zaman yapmalıyız? Bu konuyu istişare ediyoruz. Hem bakanımızla Çevre Şehircilik hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediyoruz. Bu
<laughs> Bence bak konuşmanın en tatlış yanı burası. Fakat ne zaman yapacağımızı istişare ediyoruz. Ya biz oraya kepçeleri koyduk. Ufak ufak, hatta bizim şeyin, e, torunun, ya torun var mı bilmiyorum, hani şey yapmasın, e, ufak bir espri. Torunun oyuncak kepçesini koyduk. Hatta o başladı, yavaş yavaş gidiyor.
Ciddi bir on beş yirmi milyar dolarlık bir projeden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğru zamanda doğru e, kredi imkanlarıyla ya da finans imkanlarıyla beraber Kanal İstanbul'u biz yapacağız. Ondan vazgeçmiş değiliz. Ha bu e, bir e, genel anlamda bunun ÇED süreci var. E, bunun bütün kurumlardan alınmış görüşleri var. Dolayısıyla biz vatandaşımızın görüşünü bir anlamda da, yani bir anlamda değil, dinledik zaten. Bütün kurumlara da görüş sorduk ve oradan gelen, bize dönen e, bilgileri değerlendirdik ve onları da projenin içerisine derc ettik. Yani dolayısıyla burada artık yeni bir tartışma konusu değildir ama siz eğer Kanal İstanbul'u gündem değiştirmek için gündeme getiriyorsanız bunu da asla doğru bulmuyoruz. Yani şu anda gündem olarak Kanal İstanbul'u biz tartışmıyoruz, tartışılmasını da doğru bulmuyoruz. Ama Kanal İstanbul'dan asla vazgeçmedik. Bunu özellikle söylemek isterim.
Sayın Çevre Bakanı'nın gündemimizde yok dediği sizin açıklamalarınızdan anladım. Şimdilik gündem.
Ya tabii tabii. Yani şu an için hemen güncel olarak hani hemen yakın zamanda başlayalım değil ama asla vazgeçmemiz söz konusu değil. Kanal İstanbul Türkiye'nin ihtiyacıdır. Biz de doğru zamanda inşallah yapacağız.
Referandum konusuna da zannederim.
Ya şu an için bir referandum ihtiyacı biz hissetmiyoruz. Dediğim gibi vatandaşımızın ÇED sürecinde görüşlerini sorduk. O görüşleri aldık. Onlar da bizim için kıymetli ve gelen e, ne diyelim bilgileri değerlendirdik ve projenin içerisine de katmış olduk.
E kaç kişiye sordunuz? Chat raporu varsa bir, bizle de paylaşın. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Kimse bana sormadı. Mesela Kanal İstanbul istiyor musun, istemiyor musun diye. Kedilerime de soran <laughs> olmadı. Yani olur mu böyle büyük bir projenin tabii ki referandum olması lazım. Eğer ki İstanbullular buna onay verirse tamam, ama vermiyorsa da yapacak bir şey yok. Yani diyeceksiniz, rafa kaldırıp belki beş sene sonra tekrar sorarsınız. Ne olur ne olmaz bilemeyiz. Tabii ki şehirde yaşayanları ilgilendiren bir proje. Biz chat raporunda zaten şu an sorma hissiyatım yok. Ya babanızın şeyi mi kardeşim ya? Yani öyle şey olur mu Sayın Bakan? Yani bu İstanbul sizin mülkünüz değil ki. Yani İstanbul'u komple AK Parti yönetse bile bu, bu şekilde olmaz. Hani bırakın tüm belediyelerin AK Partili olduğunu düşünün İstanbul'da. Hani hepsinin, İ B B'nin de o zaman dahi olmaz bu. O zaman dahi olmaz yani. Şöyle olmaz. Referandum yap, yapılmak zorunda yani böyle büyük bir projede. Biz chat raporunu aldık. E ne oldu? E gittik Sultanbeyli'de sorduk. E AK Parti'nin yüzde seksen doksan işte neyse yetmiş oy aldığı yerde. E onlar okey dediler. Tamam o zaman sıkıntı yok. Olur mu öyle şey? Şey demiş ki Burak Bey, Kanal İstanbul'u finanse etmek için Şişli ve Beşiktaş'a Beşiktaş'a kayyum atanmadı.
Şişli'de de kayyum atanıp Kanal İstanbul'u finanse edecek durumda değil. Şişli'nin çok borcu var arkadaşlar. S S K, S G K artık Allah ne verdiyse. Ya Şişli'yle değil bir yer finansmı, finanse etmek, o borçları nasıl kapatacağız diye kara kara düşünüp hatta ya buraya kayyum atamasaydık keşke demiş bile olabilirler yani tahminimce. Bir arkadaşımız demiş ki ya Bahar sen de polise bir şey söylemeyeyim diye iyice kıvırdın diye. Arkadaşlar polislik, emniyet bunlar kurumsal kimlikler. Yani polisin içerisinde birkaç kişi böyle tuhaf davrandı diye ya da militan vari davrandı diye bazı tuhaf kişiler, polis görünümlü belki de bilmiyoruz. Bütün böyle camiaya laf söylenecek olur mu hiç öyle bir şey? Bakın burada ben size göstereyim. Burada da bir tane, belki bunu verdim mi bilmiyorum. Ee, çocuğu kurtaran da sivil polis.
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Adını Mehmet Akif Işık! Mehmet Akif Işık!
Bak gencecik çocuğu tutup götürüyorlardı. O da uyanıp aferin bağırmış adını soyadını. Ee, yani sivil polis bırak demiş yani. Çünkü gencecik çocuk ya, hiçbir şey de yok elinde, ne kesici ne bir şey. Yani o yüzden sadece birkaç kişinin veya bir, birkaç grubun kişi neyse tavrını bütün camiaya mal etmek çok doğru değil. Çok da ayıp olur yani o insanların emeğine. Bugün onların da aslında emeğinin kıymetli olduğu bir Mayıs günü. Zaman zaman çünkü ben emniyete ifade vermeye gidiyorum. O kadar düzgün, o kadar iyi, efendi insanlar var. Kendi şikayetlerini dile getiriyorlar. Hatta birçoğu İstanbul'da görev almaktan dolayı çok şikayetçiler, maddi olarak geçinemiyorlar, uzun saatler çalışıyorlar. Yani hayat onlara da böyle düğün bayram değil yani. Biz aynı ülkede yaşıyoruz. Ben sadece mesela kendim de bugün Twitter hesabında paylaştığımda şunu hatırlatmak istedim bazılarına, en azından başlarında olanlara. Yani şimdi bir tanesi hani diyordu ya bizim arkadaşlar yakalamış, almış, getirmiş dediği gencecik çocuk. Ben de şey yazmıştım ya, her tuttuğunu da alma be kardeşim, sen de bu toplumdasın ya. Hani bu kadar da değil artık. Kardeşlik hukuku, millet hukuku diye aramızda yazılı olmayan bağlar var ya. Yani biz hani böyle bir toplumuz. İlla her şey anayasada yazıyor yazmıyor meselesinde değil ya kardeşim. Burada yaşıyoruz işte, yani bu toprakların insanıyız. Yani birbirimize siyasetin istediği şekilde veya siyasetin bizi evrilttiği, dönüştürmeye çalıştığı şekilde birbirimize düşman olmak zorunda değiliz. O partiye bu partiye oy verdin, vermedin diye siyaset bunu kişiselleştirmiş olabilir. O onun sorunudur. Bence halkın bu tuzağa düşmemesi gerekir. Yani kurumların, işte emniyet personelinin, ne bileyim halkın, herkesin, siyaset kendi babasının yeri gibi davranıyor veya babasının meydanıymış gibi, canı istediğiymiş gibi veya bunu çok kişiselleştirmiş gibi davranabilir. O siyasettir ama bunu alıp topluma yansıtmak ne hiçbir kurumun e, Vicdanı, ya hiçbir kurumun tavrı olamaz bu. Ya devlet varsa eğer hala devlet aklı aslen budur. Siyasetin pişirdiğini kendi masasına koymaz devlet. Bilmiyorum, benim düşüncem bu. Yani biri polislerimiz, biri de bizim çocuklarımız demiş Cumhur Genel. Aynen öyle.